Milli İstihbarat Teşkilatı terör listesine bir çizik daha attı. P K K'nın sözde Apollo Akademiler sorumlusu etkisiz hale getirildi. Terör örgütlerine darbe üstüne darbe vuruluyor. Sınır ötesinde yapılan operasyonlar örgüte büyük panik yaşatıyor. O operasyonlardan birine yine MİT imza attı. Terör örgütünün silahlı faaliyetlerinin yönetildiği sözde P K K H P G konseyi üyesi ve Apollo Akademiler sorumlusu Dersim Malatya kod adlı İzzettin İNAN takibe alındı. İnan'ın Gara bölgesindeki örgüt kadrolarıyla toplantı halinde olduğu belirlendi. İNAN düzenlenen operasyonla beraberindeki teröristlerle birlikte etkisiz hale getirildi. Operasyon başarıyla tamamlandı. Bunun üzerine MİT operasyonda görev alan sahadaki ajanlarını planladığı şekilde Gara alanından güvenli bir şekilde çıkardı. Terörist İNAN P K K'ya bin dokuz yüz doksan ikide katıldı. Suriye ve Irak'ta terör faaliyetleri yürüttü. Ayrıca güvenlik güçlerine yönelik bazı eylemlerinin talimatlarını da o vermişti.